Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir buzağı sevkiyat videosuyla karşınızdayız. Bu hafta çok yoğun bir haftaydı. Yaklaşık iki yüz elli buzağı sevkiyatı yaptık. Hem topladık hem sevkiyatını yaptık. Şimdi son partimizin, yani haftanın son partisinin sevkiyatını yapacağız. Bu buzağları da Diyarbakır'a gönderiyoruz. Diyarbakır'dan arkadaşlarımız geldi. İki günden beri burada adamlar tatilde.
Vallahi. <laughs>
Gitmedikleri plaj kalmadı. Doğru mu?
Her tarafı gezdiler.
Her tarafı gezdiler. Yani Zonguldak'ın, Bartın'ın tüm güzel yerlerini gezdiler. Hem tatillerini yapmış oldular hem de birazdan mallarını saracaklar. Memleketlerine doğru yola çıkacaklar. Ee, bu hafta dediğim gibi yoğun bir haftaydı. Bu yoğunluğun nedeni de ithalin açık, açık olması. Yani ithal dana şu an açıldı. Fiyatlar dört buçuk euro ile beş euro arasında değişiyor. Yani canlı baskül.
dört seksen beş euro.
Evet, dört buçuk, dört seksen, beş euro arasında değişiyor ama şöyle. Bunu da şuradan şöyle hatırlatmak isterim. Ee, malı orada tartıyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Atıyorum üç yüz üç yüz yirmi kiloluk bir mal aldınız. Orada tartıyorsunuz. Parasını yatırıyorsunuz. Türkiye'ye geldiğinde bu mal aşağı yukarı kırk elli kilo arasında bir fire veriyor. O fire sizin cebinizden çıkmış oluyor. Yani bir malın, yani ithal alacağınız bir malın fiyatı size beş altmış, beş yetmiş, beş seksen, altı euroya kadar geliyor.
Haliyle.
Yani yaklaşık T L'ye çevirdiğimizde yüz beş lirayla yüz on lira arasında canlı masküle para vermiş oluyorsunuz.
Ya almadığın etin parasını veriyorsun işte.
Aynen.
Almadığın etin parasını.
Şu an biz zaten doksan beşe, doksan yediye, doksan sekize kestiriyoruz. O yüzden e, ithal olacak arkadaşlarımız, alacak olan arkadaşlarımız bu hesabı yapıyorlar. Pahalı olduğunu da gördüğünde iç piyasadaki bizim toplamış olduğumuz danalara saldırıyorlar.
Abi otuz bin liraya takamül ediyor neredeyse ya.
Evet. Şu an yoğunuz. Yani bugün elimizde arkadaşlar bir susun. Şu an elimizde bin tane dana olsa yarın satarız. Doğru mu?
Aynen.
Türkiye'nin en iyi danalarını topluyoruz. En kaliteli simental, limuzin, şarole, siyah akbaş danalarını topluyoruz. Sizlere sağlıklı bir şekilde sevkini gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Hayrettin, birazdan bunları hangi aşamalardan geçireceğiz?
Abi birazdan işte e, yola çıkacak. Draxin e, vuracağız.
C vitamini vuracağız.
C vitamini vuracağız.
Aynen. Bu, bir antibiyotik yüklemesi yapacağız.
Vurduktan evet, vurduktan bir iki saat sonra yükleyeceğiz. Aşı çalışmaya başladıktan sonra.
Z- evet. Zaten mallar gezek malı. Çoğu gezekten topladın herhalde.
Ot malı, hepsi ot malı.
Aynen. Bu haftaki malların çoğu ot malı.
Ha, daha yayladan topladık abi.
Ee, beton gibiler maşallah. Bunlara bir şey olmaz ama biz yine de olmaz demeyelim. İşimizi şansa bırakmayalım.
Yani abi biz, biz şeyini yapalım da aşılarını yapalım da.
Doğru mu? Şimdi bir kilo ortalaması söyleyelim. Her hafta toplamış olduğumuz buzağların canlı ağırlıkları yüz altmış ile iki yüz elli kilo arasında. Doğru mu?
üç yüz kilo pek çıkmıyor da yüz altmış, iki yüz elli.
Evet.
Yani ortalaması iki yüz iki yüz on.
Aynen. Ortalaması iki yüz, yüz doksan, yüz doksan beş, iki yüz, iki yüz on arası.
Evet. Aynen.
Bu şekilde mallar var. Yani ben sadece iki yüz elli kiloluk mal istiyorum ee, veya sadece üç yüz kiloluk mal istiyorum dediğinizde biz bu malı ayarlayamayabiliriz.
Tek kalem yapmayabiliriz yani, yapamayabiliriz.
Evet, yapamayabiliriz arkadaşlar. Çünkü yoğun bir sevkiyatımız var. Sürekli mal topluyoruz. Hatta ayın sonuna doğru da şu an yeni bir sözleşme imzaladık. Kaç tane mal toplayacağız?
Şu anda bin sekiz yüzlerden başlıyoruz.
Evet, bin sekiz yüz tane mal toplamamız lazım önümüzdeki ay içerisinde. Siz de böyle kaliteli danalar daha fazla yükselmeden şöyle bir dolaşalım içinde.
Dolaşalım abi. Ben şöyle bir
Ee, bu arada kameramanımız da yakışıklı yeğenimiz Hayrettin, biliyorsunuz.
Emrah.
Emrah.
<laughs>
Pardon. Şöyle malları da gösterelim.
Abi şuna bir bak, bak, bak.
Bakın.
Şuna bir bak. Bu ar bu arka nerede ya?
Montofon akbaş ama ee, Belçika mavisi kanı var herhalde. Bak şöyle şu kalitelere bir göster. Emrah. Şunların güzelliklerine bir bakın.
<laughs> Bak abi.
Ay. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Seni bir görsün. Seni bir görsünler.
Renk simental, renk simental değil ama.
Haydi. Bu da Şarole ile simental melezi. Arka Belçika mavisine benziyor gördüğünüz gibi.
Şuna bir bak.
Harika.
Süper.
Bak şurada bir tane var. Orijinal bir limuzin göstereyim size. Orijinal. Full orijinal. Oğlum şöyle seni bir görsünler. Hadi bakayım. Şöyle bir görsünler. Ay maşallah. Damızlık olacak. Damızlık.
Buna bir şapka, bir şapka takalım buna ya.
Damızlık olacak. Aynen. Şunun güzelliğine bir bakın arkadaşlar. Renge, boya, posa bir bakın. Daha nereden baksanız beş aylık ya var ya yok. Şunları da bir kovayım.
Ben mi kovayım şöyle?
Şöyle bir kov Hayrettin. Şunun güzelliğine bir bak Hayrettin.
Ha!
Şuna bir bak. Hay maşallah maşallah. Hay maşallah maşallah.
Ha!
Arkadaşlar Türkiye'nin en iyi buzağlarını topluyoruz.
Ha!
Adetli buzağı sevkiyatlarını size her zaman yapıyoruz. Yani buraya geldiğinizde elli tane yüz tane bizden bir anda malzemeyi, malı alıp hemen yola koyulabilirsiniz. Habersiz geldi bu arkadaşlarımız. İki günden beri buradalar ama buranın güzelliklerini görmüş oldular. Yani burada biliyorsunuz biz Batı Karadeniz'deyiz, sahil bölgesindeyiz.
Adam direkt sudan çıkmadı ya.
Evet.
<laughs>
İki günden beri denizdeler. Emrah şu taraftakileri de bir gösterelim.
Biz daha bir kere bu sene denize girmedik.
Vallahi giremedik. Biz daha giremedik.
Vallahi giremedik.
Deniz beş kilometre bize ya var ya yok.
Yok yok bile.
Aynen üç beş kilometre daha biz denize giremedik.
Ayağımızı sokamadık yani suya.
Gerçekten giremedik. Bak şu yüz altmış yüz altmış beş kilo ama bomba gibi vallahi maşallah. Şunların güzelliğine bir bakın arkadaşlar.
Abi ben bunlara hastayım ya.
Ha ha hay hay ha. Şuna bak şuna.
Hah.
Ha. Hay maşallah maşallah. Ha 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 ha. Hay. Haydi oğlum. Hay maşallah.
Sırf ot danası abi.
Aynen. Otla gezmiş gezek danaları, sağlıklı danalar.
Arka hep.
Ee, inşallah gelirseniz hem bir tanışmak nasip olur. <coughs> Bak şu siyahlıyı gösterelim, yerli zannederler.
Baktın yandan baktığın zaman yerli.
Aynen şöyle yandan baktığınızda yerli ama ayak yapısı, kas yapısı, arka yapısı gördüğünüz gibi tohumlama buzağısı. Herhalde büyük ihtimal yerli bir inekten doğdu. Güzel kilo alır. Şunlara bak şunlara. Bak podyumda yürür gibi yürüyorlar. Victoria's Secret'in mankenleri gibi. Maşallah.
Şimdi birazdan aşıları yapılacak. Ee, bir draksin yapacağız. Ee, bir C vitamini yapacağız. Ondan sonra sevkiyatı yapılacak.
Hah!
Bir iki gün sonra bunların karma aşıları yapılacak. Çelenme aşıları, karma aşıları yapılacak. İç dış parazitleri yapılacak. Ondan sonra yirmi gün sonra bunlar tekrarlanacak. Daha sonra besiye, yeme oturmuş bir mal haline gelmiş olacaklar. Bunlar Diyarbakır'a gidiyor. Alan arkadaşlarımız bunları satabilir. Bunları satabilir. Ee, Diyarbakır'daki e, müşterilerimizden mal temini de yapabilirsiniz. Yani atıyorum geçen sene ve bu sene biz Diyarbakır'a hiç göndermediysek binin üzerinde mal gönderdik. Doğru mu?
Gönderdiğimiz adamlara daha hiç yüzünü görmedik.
A, hiç de görmedik.
Hiç görmedik yüzünü.
Allah razı olsun. Bütün Diyarbakır e, halkı, e, iş adamları, besici arkadaşlar bizi tercih ediyor.
Allah razı olsun.
Hepsine buradan çok teşekkür ediyoruz. Allah hepsinden razı olsun.
Güvenlerini boşa çıkarmadık Allah.
Buraya gelmiyorlar bile. Hiç gelmiyorlar. Kaç mal lazım? yüz mal. Topluyoruz, gönderiyoruz. Yani hatta toplamadan parasını bile atıyorlar.
Atıyorlar.
Yani ee, evet.
Bir kere de görmek nasip olsa adamları ya.
Bunları gördük. Bunlar tatile gelmiş.
<laughs> Bunlar gezmeye geldi.
Bunlar buzağı almaya gelmemiş. Bunlar tatile gelmiş arkadaşlar. Adamlar şu an halen daha denizde. Biz malı topladık.
Onları bekliyoruz.
Aynen. Denizdeler.
<laughs> Nereye gitmişler sahile?
Denizden çıkacaklar. Şeye.
Güzelcisarı mı?
Yok o öbür tarafa. Neydi o? Tarla.
Tarla ağzı.
Tarla ağzına gitmişler. Tarla ağzında yüzüyorlarmış.
Ben daha ömrü hayatımda tarla ağzını bir kere gitmedim.
Yani gelecekseniz bu ara gelin. Şortunuzu alın öyle gelin. Yani buraya. <laughs> Arkadaşlar şortu alın öyle gelin. Biz mal toplarken siz bizim güzel böyle Bartın'ın, Zonguldak'ın sahillerinde, plajlarında yüzün.
Emrah. Kaliteye bir gel bak bak. Kalite hep buraya sıkışmış ya.
Evet bak.
Şuna bir bak ya.
Ay maşallah maşallah. Limuzin kendini nasıl belli ediyor değil mi? He?
Çirkin.
Aynen nasıl da kendini belli ediyor. Yılan yılan. Haydi bakalım. Ha ha ha. Şuna bak şuna. Arkaya bak. Şuna bak. Emrah. Maşallah maşallah.
Acayip mal ya.
Hadi oğlum. Ha ha ha. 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 Arkadaşlar yaklaşık yirmi yirmi beş dakikadan beri görüş konuşuyoruz. Herhangi bir öksürük aksırık duymamışsınızdır. Öksürük aksırık yok ama olmayacağı anlamına gelmez.
Tabii canım, mikrop bu.
Yani bu malları aldığınızda, buzağları aldığınızda bu buzağlarda herhangi bir öksürük aksırık yok. Ben bunlara iğne aşı yapmayayım. Sakın böyle bir yanılgıya düşmeyin. Mutlaka bunlar gittikten sonra eğer aşı periyodunu uygulamazsanız bir hafta on günü içerisinde yavaş yavaş öksürmeye, hasta olmaya başlarlar. O yüzden aynen önleminizi alın, rahatınıza bakın.
Bu da stresten kaynaklı.
Bir mal olmuş on dört on beş bin lira, doğru mu?
Büyük para abi.
Aynen, bir mal olmuş on dört on beş bin lira, sermayenize sahip çıkın. Şimdi arkadaşları bekleyelim. Ee, daha sonra aşılarını yapalım. Aracımıza yükleyelim.
Allah'ın izniyle yola çıkartalım.
Allah'ın izniyle yola çıkalım, teslim edelim. Haydi.
Evet. Arkadaşlar aşı yapılmaya başlandı. Antibiyotik ve C vitamini yapıyoruz. Biraz gezdireceğiz çünkü şoka girenler olur. Bakın bir tanesi ilaçlar yapıldıktan sonra yatmış. beş dakika sonra kendine gelir bu. Bazen şoka girebiliyorlar. Şu kalitelere bir bakın maşallah. Aşı timi iş başında. İki tane birden yapılıyor. Bak şimdi canları çok yanacak. Takip edelim bakalım. Ne kadar etkilenecek. Aşı yaptıklarımızı şu şekilde kırmızıya boyuyoruz. Bak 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 bak. Zinaya bak bak. Ulan ben seni ben seni şimdi kovayım da sana bir aşı yaptırayım ben. Hadi. Hadi. Ay maşallah maşallah. Hay. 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 Hadi gezinirsen daha çok ağrısı geçer. Heh. Heh. Daha çabuk dağılır ilaç.
Abi bu gelsin bak, bu çok istekli.
<laughs>
Çok istekli bak, hemen geliver ya. Geli geliver ya bak.
Oğlum orada dur, orada dur. Dışarı çıkacaklar. Orada dur. Oğlum bu köpek yavrusu gibi aynı.
Oğlum bu.
Arkadaşlar böyle kaliteli buzağı almak isteyen arkadaşlar bize ulaşsınlar. Haftalık yüz elli, iki yüz, iki yüz elli adet topluyoruz, gönderiyoruz. Maşallah, maşallah.
Ay nereye? Aa, iniyorlar geri, iniyorlar. İnmesinler Derga. Ah. Ah. Üste kaç tane koyacağız? Tamam.
Cengiz abi şunu duruver aşağı inmese. Biz iki tane daha
Tamam. Arkadaşlar aracı böyle çift katlı yaptık. Ortadan da bölmesi var. Hayır. Hayır. Eskiden yirmi yedi yirmi sekiz tane alan araç. Şimdi elli bir, elli iki, elli üç, elli dört bu civarlar alıyor hayvanın büyüklüğüne göre. Bu araba böyle iyi olmuş değil mi? İki katlı. He? Ortadan bir de bak şöyle ayıra, ayırabiliyorsun. Gel, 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 gel. Kaç oldu?
on dört abi. Haydi oğlum. Hadi. Hadi. Hadi oğlum.
Bir şey olmadı değil mi abi? Ne oldu?
Olmaz.
Bölme var ya abi, hiçbir şey yok. Rahatlar zaten.
on, on iki, on dört.
Yatsalar da kalkabilirler yani. Boşlar yok. Birazdan daha da boş. Haydi.
Hey hey.
Haydi. Haydi.
Haydi haydi.
İki.
Maydo maydo. Ha. Ha. Haydi.
Haydi abi.
Ha. Ho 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 ho.
Haydi hadi.
Haydi. Ha. Haydi. Ho ho ho. Hey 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 hey. Haydi. Ho ho. Hadi lan. Haydi. Ho ho ho. Ho ho ho.
Arkadaşlar bakın bu sopalarla sonra vuruyorsunuz, vuruyorsunuz. Hayvanların canı yanıyor falan demeyin. Bu sopalar olmasa bu hayvanları zapt etmek mümkün değil. Bir de öyle canı yanasıya vurmuyorlar gördüğünüz gibi.
Baba arabayı çalıştırıver.
Emrah burası tamam mı?
Tamam abi, yirmi sekiz oldu.
Ne kadar? Ne kadar?
Arkadaşlar bu kat tamamlandı.
yirmi sekiz adet var burada. Tamam, rahatlar abi.
Rahatları iyi.
Bunlar yatsa da kalkarlar yani. Rahatlığından yatar. Çalıştırdım mı? Biraz gaz ver. Gaz versene. Gaz versene diyorum. Tamam, onu indireceğiz aşağıya. Teşekkür ederim. Tamam. Kilitleri al gelirim.
Eren kilitleri getir, kilitleri.
Kilitleri alayım.
Çıktılar ikinci kata. Manzaraları daha güzel ha bunların.
Geç geç geç. Geç oraya. Haydi oh. Haydi.
Hey. Hey.
Haydi.
Hey. Hadi hadi ha. Hey. Yavaş yavaş.
Haydi oğlum.
Tamam Eren gidiyor onlar, gidiyor.
Sür abi sür.
He. Ho.
Ha.
Elinize bırak.
Hay.
Sür abi sür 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 sür.
Hayır. Ho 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 ho. Gö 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 gö.
Haydi oğlum bas.
Hay. Hayır. Ha ha. Ho. Ho.
Haydi.
Yapar.
Haydi haydi haydi. Haydi oğlum bas. Bas. Bas oğlum. Haydi. Haydi bas. Bilal gelsene Bilal.
Emrah kaç tane var orada?
on bir abi.
Tamam.
Has.
Bilal sür ileri, kapağı kapat.
Haydi. Haydi has.
Evet son hayvanlar arkadaşlar.
Hey, hey. Ha. Haydi. Haydi, haydi, ha ha ha. Hay maşallah, hay maşallah, hadi.
Haydi. Haydi.
Tıngırı, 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 tıngırı. Haydi.
Hadi oğlum.
Ha. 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 Hey, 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 hey,
Haydi.
Hadi oğlum.
Haydi o.
Ho, ho, Haydi.
Baba arabayı çalıştı. Baba.
Baba çalıştır.
Haydi oğlum.
Haydi.
Hadi.
Haydi. Haydi. Ya.
Kalk yat. Ben yatırıyorum dur.
Evet arkadaşlar, bir sevkiyatın daha sonuna geldik. Mallarımız Diyarbakır'a hayırlı uğurlu olsun. Alan arkadaşlarımız tüyünce para kazansın. Ee, siz de böyle kaliteli mal almak istiyorsanız lütfen bize ulaşın. Burada aşılarını, iğnelerini yapalım. Sağlıklı bir şekilde size gö- gönderelim. Aynı zamanda ma- sattığımız malların rasyonlarını da biz yapıyoruz. Ee, sizlere rasyonlarda da yardımcı oluyoruz. Gördüğünüz gibi ahır boşaldı. Bir sessizlik, bir hakim oldu yine. Ee, besi başından besi sonuna kadar hep sizinle ilgileniyoruz. Ee, sadece al bu buzağa bak veya ne bileyim al bu yemi kullan demiyoruz. Arada işletmeyi ziyaret ediyoruz, işletmelere geliyoruz. Ee, sizi doğru bir şekilde yönlendirip besiden güzel para kazanmanızı sağlıyoruz. İnşallah siz de bizimle çalışırsınız. Bu besiden, besi hayvancılığından güzel para kazanırsınız. Önümüzdeki günlerde yine buzağı toplamada, buzağı sevkiyatlarında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyelim. Bu videoların da devamı için lütfen beğeni yapalım ve abone olalım. Mallarımız gidiyor. Hayırlı olsun. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.